Gözler müzakere masasından çıkacak karara çevrildi ama öncesinde dünya başkentlerinden de açıklamalar peş peşe geldi. Birleşmiş Milletler bir hafta rötarla da olsa Moskova'yı kınadı. Rus zenginlerin özel mülklerine el konulmaya başlandı.
The Russian oligarchs.
A B D Başkanı Biden, özel ekip kurup peşinizden geleceğiz dedi. Rus oligarklara ait jetlere, lüks evlere el koyacaklarını ilan etti. Dışişleri Bakanı Blinken'dan da bu savaş Rus halkının değil Putin'in savaşıdır. Nükleer silahlara ilişkin kışkırtıcı söylemler sorumsuzluğun zirvesidir tepkisi geldi. Almanya ise hemen düğmeye bastı. Rus milyarder Alişer Usmanov'a ait altı yüz milyon dolarlık yata Hamburg limanında el konuldu.
Best part, it's a superb part.
İngiltere, Rus milyarder Abramovich'in ülkeye girişini yasaklayınca ünlü iş adamı sahibi olduğu Chelsea kulübünü satışa çıkarmak zorunda kaldı. Kulübe üç milyar sterlin değer biçildi.
Best part, it's a superb part. They've stopped.
Batı savaş istemiyor ama Rusya'yı sıkıştıracak adımlara her gün yenilerini ekliyor.
Of the vote is as follows.
Birleşmiş Milletler günlerdir ertelenen kararı aldı. Rusya beş hayır otuz beş çekimser oya karşılık yüz kırk bir üye devlet oyuyla kınandı. Moskova'nın güç kullanımını derhal durdurması, askerlerini koşulsuz çekmesi istendi. Ve mülteciler meselesi bir milyon Ukraynalı komşu ülkelere geçerken Fransız lider Macron, Avrupa sarsılacak ama biz Fransa olarak üzerimize düşeni yapacağız dedi. Şam yönetimi ise Ukrayna'ya destek veren Batı'nın Suriye konusunda sessiz kalmasını ikiyüzlülük olarak yorumladı.